Oyun Akademisi'nden herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir görev ve yeni bir video ile tekrar birlikteyiz. Şu anda kamp alanındayım ve harita üzerinde R S noktasına gidiyorum. Yani Reverend Swanson. Mouse'un sağ tuşuna basılı tutuyorum ve sonrasında klavyeden R tuşuna basarak görevi başlatıyorum.
You okay, Mister Morgan?
Swanson'la diyaloğa giriyorum yani.
I don't know, Reverend.
Kendisi benim çadırımın hemen yanında oturmuş, kitap okuyor.
These are challenging times for all of us.
İşte birbirlerine halatır ediyorlar.
Yes, very challenging.
Nasılsın diyor, iyi görünmüyorsun diyor Arthur'a.
You don't seem yourself, somehow.
Öyle havadan sudan konuşuyorlar.
I've always felt... I've left the morphine, sir. I'm in...
Arthur, Reverend Swanson, will you excuse us a minute?
Derken Dutch geldi ve muhabbetlerini böldü. Kusura bakmayın e, Swanson diyor.
New York.
Arthur'la biraz konuşmam lazım.
We are gonna go to New York. Now, they have been chasing us south and east and west.
Ve heyecanlı bir şekilde planlarını anlatıyor arkadaşlar.
We're gonna get a boat, we're gonna get on a river, and we're gonna go north.
New York.
Then Tahiti, the Fiji Islands, or this place, New Guinea, dancing girls, freedom.
Diyor ki buradan New York'a gideceğiz ve sonrasında bir gemiye binip e, Tahiti Adası, işte Endonezya diyor ya da diyor işte Fiji Adası, orada bir yere gideceğiz diyor.
But first, we have to make a whole lot of smoke, a whole lot of commotion, and then we
Sonrasında işte özgürlük diyor.
We need more commotion.
Her zamanki gibi.
one score and one whole hell of a lot of noise.
Bu ada macerasından pek ders almamışa benziyor arkadaşlar.
We ain't so good at doing scores anymore, Dutch.
Ama bunun için e, büyük bir vurgun yapmak gerektiğini ve ortalığı biraz daha karıştırmak gerektiğini
Feeling all right, Arthur?
Sure, fine.
söylüyor. Yani ortalığı karıştıracağız diyor.
Me for interrupting.
E, hatırlarsanız bir önceki görevde Cornwall'u haklamıştık. Yani e, Arthur da şaşırdı, yani ortalığı karıştırmak mı, zaten karıştırdık diyor.
Brought a friend, Arthur. Hello. Hello. Dutch. This is Eagle Flies.
İşte daha fazla karıştıracağız diyor.
His father's a great chief. Charles and I, we were
Derken şu uçan kartal vardı ya, yardım etmiştik kendilerine hatırlarsanız.
Pretending to be mercenaries did me a great favor.
Bir de babası vardı. Yağan yağmur muydu neydi? Evet, uçan kartal geldi, o adamın oğlu.
Dutch van der Linde, how do you do?
Not well, sir.
Well, I am sorry to hear that.
Evet, Dutch'la tanışmıyor tabii ki de.
How's your father?
Şu an onları tanıştırdılar.
Father has confused wisdom with weakness. His people, my people. We've suffered too much, been lied to too much. Now they've taken our horses.
Who?
The infantry division posted at Fort Wallace.
Why?
Colonel Favors is a liar and a murderer.
Şimdi uçan kartalın bir sıkıntısı var arkadaşlar. Diyor ki e, daha belki görevlerde de hatırlarsanız e, sürekli bu Amerikan halkı bize yalan söylüyor.
People won't stop until we're all dead. Without horses, we cannot hunt. Without hunting, we will starve.
Yani Amerikan hükümeti neyse işte e, bizi kandırıyorlar filan demişlerdi.
This is another act of war.
Hani hep bir barış istiyorlar ama
I see that.
Men have helped me before.
neticesinde ötelenen biz oluyoruz filan demişti.
I have money.
Şimdi de şöyle bir şeyden muzdaripler.
Put your money away, son.
Bunların atlarını çalmışlar.
What do you think, Charles?
Bir general sanıyorum ki, yani ordu mensubu birisi atlarını çalmış.
You know I told your father I will not fight over some horses.
Atımız olmazsa diyor biz diyor avlanamayız.
But I made no such promise.
Avlanamazsak diyor aç kalırız diyor.
Come along.
Dolayısıyla yardım istemeye gelmiş. Charles da yardım etmiyor açıkçası.
We must go with them.
Birkaç tane at için diyor savaşmam.
Try to stop things from getting out of hand.
Ama Dutch dedi ki ben böyle bir söz vermedim, yardım ederim dedi. Şimdi işler kötü olmasın diye biz de onlarla gideceğiz. Yani e, Charles öyle söylüyor. Hani biz de gitmeliyiz diyor.
I know.
Yoksa bunların ne yapacağı belli değil gibisinden.
Eagle Flies is angry, but I don't see how this will help anything.
Şimdi arkadaşlar atımıza bineceğiz.
Especially not with Dutch whipping them up into a frenzy.
Got enough folks coming after us without adding an army to the list.
Gonna let these bastards walk all over you?
Ve bunlarla birlikte gideceğiz.
No, you're not.
Evet, uçan kartalı takip et yazıyor altta da.
This is all that's wrong with this world. Okay, young man, lead the way.
Yani bu görevde uçan kartalın çalınan, alıkonulan atlarını tekrar geri alacağız arkadaşlar.
The horses are on a boat near Van Horn. I have a man waiting for us there with some canoes. Surely this can be done without killing anyone.
Yapmamız gereken bu.
Of course.
Şimdi Dutch da bu mevzuya çok e, hevesli girdi.
What will be, will be. Anyway, son, tell me about this Colonel Favors.
Neden? Çünkü kendisinin planları var biliyorsunuz ki.
He's a vile man. He and his regiment take pleasure in persecuting us.
Patırtı çıkartmak, ortalığı karıştırmak. Yani Dutch şöyle düşünüyor açıkçası.
All the young have been taken from our reservation, shipped off to reform schools.
Hani son bir vurgun yapacağım. Ortalığı iyice karıştırayım.
Many women, too.
Herkesi, her şeyi birbirine düşüreyim de hani benimle uğraşamasınlar.
The old are weak and sick, yet they deliberately withhold medicine and supplies from us.
Anlatabildim mi? Öyle bir şey var.
This ends today.
Ee, Cornwall gitti zaten.
You have my word on that.
Onu hakladı. Bundan sonra artık adamın mallarını mı yağmalayacak? Ne yapacak? Kafasında bir şeyler var. Çok plan yapıyor ama e, bir başarısızlık söz konusu açıkçası.
Why are you getting involved in this, Dutch?
Hepsinde başarılı olamıyor yani.
You know me. We shoot fellers as need shooting.
Şimdilik böyle görünüyor.
We save fellers as need saving.
Ve bu son zamanlarda Dutch'ın yaptıklarını, hal ve
Feed them as need feeding.
Not this again.
hareketlerini e, ekiptekiler pek beğenmiyor.
It's been quite a while since we helped anyone but ourselves, and even you know that.
Hatırlarsanız John Marston'ın kurtarılmasında da hiç acele etmemişti.
I told you.
Hatta işte bekleyin filan demişti.
Noise.
Ya işte asacaklar filan e, deseler de ya onlar asmadan biz kurtarırız
We need noise, Arthur. Noise. And fate.
I still don't know what that means.
filan. Yani söylüyor bir şeyler ama
Stop questioning and think.
pek bir icraatı da yok açıkçası.
Just think for a second. The Pinkertons have had time to reinforce.
Yani ekip sanki böyle dağılacak gibi bir sinyaller geliyor açıkçası.
The civilized world is closing on us. Who knows what else Molly told them?
Hani Dutch'ın yaptıklarını pek tasvip etmiyorlar.
We need to move towards a conclusion now.
Ee, ada macerası da biliyorsunuz ki kötü sonuçlandı.
Sure, but what's this got to do with any of that?
Sürekli de Blackwater soygunundan bahsediyorlar.
Some good, honest conflict between the army and the Indians might be just the distraction we need.
Yani her olumsuz şeyde oraya örnek gösteriyorlar.
Kill two birds with one stone. Cornwall was funding the Pinkertons' assault on us.
Zaten Blackwater soygunundan beri e, bir türlü toparlanamadılar.
Why do you think I dealt with him? With Cornwall gone, the government is far more likely to divert them to other issues, especially if there's one more scandal.
Yani Dutch'ın düşüncesi şu: son bir vurgun, büyük bir vurgun, sonra buradan gidiyoruz. Hep bunu söylüyor ama uygulamaya gelince maalesef başarısız oluyor.
Then we can slip away. Like I said, we just need that noise and one more score.
Hikayenin ilerleyen zamanlarında hep birlikte neler olduğunu göreceğiz arkadaşlar.
You know, I went back for the chest I had hidden outside of Shady Belle, and we're close, Arthur.
Bu nasıl bir hava ya? Sis, ışık, bayağı bir bembeyaz oldu her yer.
That dynamite, the railroad contract with the army, it was all in those papers Micah found.
Evet arkadaşlar, bu atlar e, gemide saklanıyor.
I have a plan. You just have to trust me.
Yani geminin içerisinde, orduya ait bir gemi sanıyorum ki. Yani burada atımızdan aşağı iniyoruz. Sonrasında sarı noktayı takip ediyoruz.
There's Paytah.
Burada iki tane kano var.
His men Like I said, he'll help us.
Buradaki kanolara bineceğiz ve sonrasında gemiye kadar
The boat is still moored in the channel.
Good.
gideceğiz.
Let's wait until nightfall.
Ve atları oradan kurtaracağız. Bir daha geri alacağız. Havanın kararmasını bekleyin dediler.
Let's head out.
Havada hemen karardı zaten. Şu an kontrol bizde arkadaşlar. Bir tane kürek var Arthur'da. W, A, S, D tuşlarıyla normal araç kullanır gibi yönlendiriyoruz.
We need to get that boat ashore.
Evet, çok da uzak değil. Sol alt haritada sarı bir nokta var zaten.
I think the best plan is to paddle up there silently, board.
Bu adaletsizlik oldu biraz ama ya. Orada iki kişi var kürek çekiyor.
Then when we got control, we'll deal with that anchor and float away.
Burada bir tek ben çekiyorum. Hayırdır?
<laughs> We'll be ashore before anybody even knows what happened.
Dutch zaten elini bir şeye sürmüyor. Bari Charles yardım etse diyeceğim ama neyse, geldik ya.
Good luck.
Evet, sarı alana doğru yaklaşıyoruz arkadaşlar. İçinde tabii ki e, adamlar var, güvenlik var, yani silahlı. Onlar da kırmızı noktayla gösteriliyor haritada. Sarı noktaya yanaştığımızda otomatik olarak hepsi gemiye biniyor.
Pull up alongside. Quietly.
Şu an ben bir şey yapmıyorum zaten. Evet, şimdi kontrol bizde arkadaşlar. Bunu hemen haklıyoruz. Nasıl? Yanına gidiyoruz sessizce ve F tuşuna basıyoruz. Ama sağ altta F tuşuna bas ibaresi çıktığında basın arkadaşlar. Öncesinde basarsanız yumruk atar. Ama o ibare çıktığında ne oluyor ya? Şapkayı değiştirdi. Yanlış oldu. Ben adam alıp şuraya koyacaktım. R tuşuna basınca herifin şapkasını aldı. İstemiyorum senin pis şapkanı ya. Evet, buraya bırakalım. Şimdi biri görmesin bunu. Yerde yatan adam görürlerse olay çıkabilir değil mi? İşimiz sağlam alalım. Evet, üstünde ne var ne yok onu da aldık. Şimdi tekrar C T R L tuşuna basıyorum arkadaşlar. Böyle gidiyorum.
I'm gonna go smoke, all right?
Aha.
Be back in a bit.
Evet, Charles onu hakladı. Ben de yine aynı taktikte bu adamı haklayacağım.
Good hand all night.
Gidiyorum yanına. Bakın sağ altta çıktı F'ye bas diye.
Retired in the morning at this rate.
Yani F ibaresi çıkınca basabilirsiniz. Sessiz bir şekilde haklıyor. Ne oldu? Üstünde ne var ne yok. Alalım şunun da. Hala kırmızı yanıyor ya. Yanıyor, sönüyor.
I'm in.
Biri daha mı vardı? Bakayım şuradan.
Race.
Yo.
We can go higher than that.
Kimse yok burada. Demek ki tam ölmedi o adam.
I'm out.
Aynen. Bakın şu anda artık kırmızı nokta gitti.
Uh,
Evet. Neyse. Burada üç kişi daha var arkadaşlar. Bunları bu şekilde haklayamayız. Hakladığımızda görecekler. Yani birini haklasak diğerleri üstümüze binecek. O yüzden fırlatma bıçağını kullanıyorum.
Ben bıçağı fırlatınca otomatik olarak diğer taraftan iki kişiyi de bizim ekipteki arkadaşlar haklamış oldu.
Those horses down below.
Şimdi arkadaşlar harita üzerinde sarı noktaya gidiyoruz. Buraya ve mouse'un sol tuşuna basıyoruz.
You think I have the first idea how this anchor works?
Dinamit koyacağız buraya. Neden? Çünkü e, bu gemi şu an demir atmış durumda.
Blow it up
Yani çapa var. Herhalde çapanın nasıl alınacağını mı bilmiyoruz artık. Neyse. Dinamit koyup patlatacağız. Evet, uzaklaşıyoruz arkadaşlar. Patlayınca zincirler kırılacak, çapalar denize düşecek. Gemi kurtulmuş olacak. Amacımız gemiyi kıyıya çıkartmak. Ee, sonrasında atları alıp gitmek. Dutch da yukarı çıktı kaptan köşküne.
You seem to be going pretty fast, Dutch. I'm trying.
Ve kolu sonuna kadar itti.
We're headed to those rocks. Hold on!
Yani karşıya çarpacağız. Evet diyorlar. Ve çarptık zaten. Ne oldu? Karaya mı oturdu ya? Kayaya mı vurdu?
What is wrong with you?
Evet, Dutch bilerek böyle bir şey yaptı.
Boys all right back there? Yeah, I think so.
Sanırım gemiye de zarar vermek istedi aynı zamanda ama kocaman bir delik açılmış arkadaşlar gemide, öyle söylüyor Charles.
But there's a huge hole in the boat. Horses are spooked. We're taking on water. Boys, get him out of here!
Hemen atları serbest bırakıyoruz.
Come on, come on!
Bunlar işte bu Kızılderili arkadaşların, uçan kartal, yağan yağmur, bunların atları.
Well, whatever else is wrong with you, you're quite the best pilot I've ever come across.
Ara sahnenin bitmesiyle herhangi bir ata biniyoruz arkadaşlar.
The horses are confused. We need to round them up. I'll get these four, Arthur. Can you go after the others?
W'ye basıp yüzerek yanına gidiyorum.
Okay.
Sonrasında E tuşuna basıyorum.
Over here, come on.
Ve bundan sonra atı kullanıyorum. Haritada gitmem gereken nokta var zaten. Sarı bir nokta var. Bakayım geliyorlar mı? Evet, herkes geliyor yavaş yavaş. Diğer atlar da bizi takip ediyor zaten.
Oh.
Yep. Go, come on. Yeah.
Evet, sarı alana geliyoruz. Ve attan aşağı iniyoruz arkadaşlar.
Oh, seems like Uncle Sam likes you fellas even less than he likes us.
Burada bir süre bekleyeceğiz herkesin gelmesini.
So it goes. My father Doesn't want to fight again.
Well, he is a wise man, but you know...
Şimdi ee, şöyle bir durum var.
Will one of you help me return the horses to my men?
Well, Arthur... Oh, Arthur needs to rest.
Bu atları bu adam tek başına götüremez. Ona yardım etmek gerekiyor açıkçası.
I will. I like you, son.
Dutch da Arthur dedi ama Arthur'un istirahat etmesi gerekiyor.
And after the horses, are we gonna wait for the army to come and wreak its revenge?
Ben yardım ederim filan dedi.
I hope not.
Of course we ain't.
Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar.
Now let's go check out that fort of theirs.
Bu çocuğun babası yani Yağan Yağmur barıştan yana, savaşmak istemiyor.
Is this a good idea? This is the only idea, and it is one that will serve both of our purposes.
Hani bu e, Amerikan hükümetiyle Amerika, yani yeni Amerikalılarla diyelim iyi geçinmek istiyor.
The army ain't wise.
Stop worrying.
Ama bunlar da sürekli bunları dışlıyor, iteliyor.
Oh, and say you told me about Colm.
İşte buradan gidin başka bir yere hani kurun e, şehrinizi, işte obanızı neyse artık.
Meet us at Doyle's Tavern in Saint Denis when you can. Shall we go, son?
E,
Certainly.
We'll start some light reconnaissance out at Fort Wallace, and when Colm's dealt with, you come meet us there.
sürekli işte yalanlar söyleniyor, bunlar kandırılıyor bir şekilde. Oradan oraya, oradan oraya. İşte buradaki arazi bize lazım, siz buradan gidin.
We'll set up a good spot for you.
Her seferinde bunları böyle öteliyorlar, iteliyorlar.
No, Dutch. Yeah, well, I do. This is exactly the distraction that we need.
Şimdi e, bu çocuk da savaşmak istiyor.
Your father said that fighting was an impossible gamble.
Babasının aksine.
There's no winning for you in this.
Evet, Charles da geldi, diyor ki baban diyor barıştan yana diyor.
Father need not know anything. He'd rather live.
E, niye diyor hani savaşmak istiyorsun falan
Come along, gentlemen.
Your father would rather you did not do anything so foolish!
diyor. Ama çocuk dinlemiyor. Ben diyor savaşacağım, ben karşıyım. Hani babayla oğul biraz böyle zıt bir görüşü var arkadaşlar.
I said I would stop this from happening. Would you talk to him?
Speak with me?
Burada da Charles bize bir soru yöneltiyor.
Yes.
Diyor ki onun babasıyla konuşmamız lazım diyor.
Would you?
Bana yardımcı olur musun? Yani sen konuşur musun diyor. İstiyorsanız R tuşuna, yardım etmek istiyorsanız, istemiyorsanız F tuşuna basın arkadaşlar.
Sure. Speak with him.
Ben tabii ki de yardım etmek istedim ve R tuşuna bastım.
You head on back to camp, check on the others, Dutch.
Yağan Yağmur'la konuşacağım, görüşeceğim. Şimdi Dutch'ın şöyle bir planı var arkadaşlar. E, biliyorsunuz ki e, bunların atlarını çalanlar ordudan birisi.
Thank you, Arthur.
Diyor ki onların bize bir şey yapmasını mı bekleyeceğiz? Gidip diyor şey yapalım, savaş açalım diyor. Saçmalama diyorlar, hani Dutch'a orduyla mı savaşacaksın? Evet, neden olmasın diyor. Bu da Dutch'ın planının bir parçası. Hani ortalığı karıştırmak, kargaşa çıkartmak istiyordu ve son bir vurgun yapıp gitmek istiyordu hatırlarsanız. Bunu da kullanmış olacak. Evet arkadaşlar, bir görevin daha sonuna geldik. Yeni bir görevde, yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.